Bayramların bir heyecanı, hareketi, bereketi olurdu o yıllarda. Herkes şekerini, çikolatasını, evini, eşyasını, kıyafetlerini hazırlar, bayramı beklerdi. Bayram ziyaretleri çok değerli ve önemliydi. Hele ki Ramazan bayramı demek bir ay boyunca tutulan oruçların insanın içine huzur veren bir ödülü gibiydi. Tüm mahalleyi bir bayram coşkusu kaplardı adeta.
Evet, vatandaş, bayram geldi çattı gene sonunda. Herkesi bekliyor. Her zaman olduğu gibi şekeri, lokumu, şöbiyeti, baklavanın en tazesi, en tatlısı nerede? Sami'de. Hadi bakalım herkes buraya. Şişt, bana bak, anladın değil mi iyice? Bak, güçlü. Bu şeyle karışıklık yapma sonra sakın ha. Haberin olsun.
Yok usta yok, karıştırmam.
Ha.
Ben askerde komandoydum.
Komando?
Evet.
Ne alaka? Dağlarda şeker mi verdin?
Yok. Yani zeki, çevik ve akıllıydım. Onu demek istiyorum usta.
Ha tamam. O zaman madem zeki, çevik ve o, şey ne ne?
Akıllı.
Evet, akıllısın. Hiçbir tane şeker kalmayacak ona göre. Hepsini vereceğim, satacağım bak.
Tamam ustam, sen hiç merak etme.
Hadi bakalım. Hadi helal. Helal vatandaş. Bekliyorum bakayım. Buyurun gelin. Hadi bakalım.
Selamun aleyküm Sami Usta.
Oo, aleyküm selam İdris. Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
E, şeker almaya geldik, hani bayram yaklaştı ya.
Aferin. Helal. En ta doğru yere geldin. Buraya geldin.
Gerçi fiyatlar da bayağı artmış ama almak lazım yani, bayram yaklaştı.
Aşk olsun be İdris. Sanki sadece benim arttı. Her yerde arttı işte, onda arttı. E, herkese var ondan yani.
Sen şundan bana yap, kapıya gelen çocuklar için.
Ha?
Şundan da eve gelen misafirler için.
Tamam, hemen. Nika nika yapayım.
Ya ne kadarını sorma, sen eve nasıl alıysan bana da öyle bir çeşit yap işte. Ne az ne de çok olsun.
Tamam.
Herkese hayırlı işler ve de bol güneşler.
Ne bağırıyorsun?
Evet. Ee, e, bu kötü jelatinli, yediğin zaman dişe damağa yapışan e, ve dünya kadar para verdiğin e, şekerlerden e, vazgeç vatandaş. E, Butik Ali İthalat, İhracat, Ticaret, D T T, Ş T İ, iftar ve gururla sunar. İthal ve güzel çikolata. Hem de en ucuza. Schweizer Schokolade.
Koyma, şöyle bir, bir bakayım şöyle. Şunlara bir bakabilir miyim ya?
Tabii, tabii, tabii. Bakın, gördünüz mü?
Bunların başka çeşitleri var mı?
Her çeşidi var. Fındıklısı, fıstıklısı, sütlüsü, damak çikolatası hepsi var.
Sen o şey tartma işini durdur da ben şunlara bir bakayım daha sonra.
Tamam.
Alırsak alırız. Şunlara bir bakayım abi.
Hangisinden? Tabii, tabii bakabiliriz. Hangisinden? Bu sütlü olanından.
Tamam, güzel.
Evet.
Kaç paradır?
Şurada. Hadi orayı hemen hallederiz beraber ya.